2004 yılında Nichen''de yani 4chan'in Japon versiyonu diyebileceğimiz bir sitede Yume Nikki diye bir oyun paylaşıldı. Zamanında bu sitede surf yapan bir kullanıcı olduğunuzu hayal edin. Paylaşımdaki linke tıkladınız ve açılan siteden tamamen ücretsiz olan oyunu indirdiniz. Boyutu çok da büyük olmayan oyunu indikten sonra RPG Maker ile yapıldığını fark ettiniz. Merakla oyuna tıkladınız. Oyun açıldığında sizi şirin bir apartman odasında ufak bir kız karşıladı. İlk sağa sola kolaçan edip aşağıya balkona çıktınız. Balkonda hiçbir şey yapılmadığını gördüğünüzde de odaya geri döndünüz. Oyunda ne bir tutorial ne de size ne yapacağınızı söyleyen bir şey ve hatta oyunun menüleri ve ana ekranda gördüğünüz ismi hariç bir adet bir yazı bile bulunmadığından kafanız karıştı. Odayı iyice incelemeye koyuldunuz. Ardından da yanlışlıkla yatağa tıkladınız. Karakter birden kendini öylece yatağa fırlatıp uyumaya başladı. Fakat birkaç saniye sonra kalktı. İlk aklınıza gelen karakterin yatıp uyandığıydı. Ancak odadaki ufak değişiklikler ve arkada çalmaya başlayan müzik gözünüzden kulağınızdan kaçmadı. Sağa sola gitmeyi tekrar denediniz ve bu sefer daha öncesinde etkileşime giremediğiniz kapıdan dışarı çıkmayı başardınız. Bu sefer karşınıza siyah bir arka plan ve ne ödüğü belirsiz bir dizayn ile rengarenk, farklı farklı dizaynlara sahip birçok kapı belirdi. Kapılara teker teker bakıp en hoşunuza gidene girdiniz ve o an karakterin aslında bir rüyada olduğunu anladınız. Kapı sizi bambaşka ama gene siyah arka planlı bir yere götürdü. Ufak ufak çevreyi dolanmaya koyuldunuz. Sağa doğru yürüdünüz ve karşınıza tuhaf çizimler çıkmaya başladı. Daha da ilerlediniz. Tuhaf çizimler bazen tekrar etmeye, bazen de daha da rahatsız edici olmaya başladı. Az daha yürüdüğünüzde çizimlere ilginç dizaynı olan ve hareket eden yaratıklar da eklendi. Arkadaki rahatsız edici müzik yüzünden tüyleriniz diken diken olmaya başladı. Yönünüzü değiştirip aşağı doğru ilerlediniz. Ancak nafile. Gene aynı tuhaf yapılar tekrar etti. Yine yön değiştirdiniz. Buraya geldiğiniz kapıyı çoktan kaybettiğinizi fark edip geri dönmek istediniz. Fakat şansınıza çok geçmeden başka bir kapıya daha denk geldiniz. Kapı sizi bambaşka bir yere, gene uçsuz bucaksız, bol bol yürüdüğünüz bir dünyaya götürdü. Önceki dünyada ne hissettiyseniz benzerini hissettiniz. Yürümeye devam ettiniz. Yürüdünüz, yürüdünüz ve yürüdünüz. Evet, Yume Nikki işte tam olarak bu. Rüyalar arasında kaybolup bol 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 yürüdüğünüz bir korku oyunu. Selam. Başlangıcı beğendiniz mi? İlk defa Yume Nikki oynayacak birinin potansiyel yaşayacaklarını simüle etmek istedim. Tabii kaynak kendimde. Yume Nikki'yi ilk oynadığımda başıma ne geldiyse, ne hissettiysem aktarmaya çalıştım. Özellikle şu yürümeyi vurguladığım kısım duygularımı en kuvvetli biçimde aktardığım parçaydı. Bu arada bu video bir incelemeden ziyade Yume Nikki'nin ne olduğuyla ve yapımcısı Kikiyama'nın ne olduğuyla alakalı olacak. Oyun internette epey büyük bir fan kitlesine sahip ve en unique korku oyunlarından biri olduğu iddia ediliyor. Biz oyunun gizemli yanına, neden gizemli hissettirdiğine ve yapımcısına değineceğiz. Hadi başlayalım.
Yume Nikki 2004 yılında mahlası ya da mahlasları Kikiyama olan kişi ya da kişiler tarafından yapılmış, RPG Maker ile geliştirilip ücretsiz bir biçimde Vector adlı siteye yüklenmiş olan bir adventure, walking simulator korku oyunu. İsmine bakarsak Yume Japonca rüya, Nikki ise günlük demek. İşte rüya günlüğü. Oyunda amacımız ufak bir kız olarak rüya alemlerine gezip efekt denilen bazı itemları toplamak. Bu efektlerden 24 tane var ve tek varlık amaçları yalnızca toplanmayı beklemek değil. Bazısı bisiklet olarak kullanılıp sizi mıy mıy yürümekten kurtarırken bazısı da ne bileyim saç renginizi falan değiştiriyor. Bıçağı da unutmamak lazım. Eğer efektlerin 24'ünü de toplarsanız oyunu bitirmiş oluyorsunuz. Ve tüm oyun bundan ibaret. Ayrıca RPG Maker ile yapılmış olmasına bakmayın. Oyun ne bir dövüş mekaniğine ne de bir diyaloğa sahip. Sadece hiç konuşmayan yapayalnız siz ve uçsuz bucaksız dünyalar var. Dünyalar arasında dolanıp insanı atmosfere sokan müzik ve tüylerinizi diken diken eden rahatsız edici çizimler arasında yürüyorsunuz. Normalde modern Walking Simulator oyunlarından oldukça tiksinen bir insan olarak şaşırtıcı bir biçimde Yume Nikki'den epey keyif aldım. Oyun çizimler, müzik falan açısından gerçekten çok özel. İnsanı atmosfere sokup korkutmayı çok kolay bir şekilde başarıyor. Dünyaların büyük olduğunu da düşünürsek rüya içinde kaybolma konsepti hakikaten de ürpertici. Ne bileyim, oyun boyunca karşınıza çok tuhaf şeyler çıkabiliyor. Bunlardan bazıları komik ve bazıları ise korkunç. Hani rüya alemi büyük ve bazı gizemlerle dolu. Tabiri yerinde ise rabbit hole diyebiliriz. İlk oynadığınızda kaçıracağınız birçok şey olacağını temenni ediyorum. Hatta belki internetten görmeden asla bulamayacağınız şeyler de olacak. Yapımcı rüyalardaki mantıksızlıkları düşünerek hayal gücünü tahmin edebileceğinizden çok daha geniş tutmuş. Karşınıza çıkan yaratık dizaynları, ufak eventler falan Kikiyama'nın yaratıcılığına hayran olmanıza sebep oluyor. Yume Nikki'yi şahsen ilk oynadığımda aklıma ta PlayStation 1 döneminden kalma LSD Dream Emulator adlı garip oyun geldi. Onda yanlış hatırlamıyorsam oyunun yapımcısının rüyaları arasında dolaşıp duruyorduk. Hatta oyunla ilgili işte bir creepypasta vardı. Başka günün konusu artık. Yume Nikki'nin yapımcısı da rüyaları not alıp oyuna aktarmış mıdır bilmem ama kendisinin hayal gücü epey geniş bir kimse olduğu aşikar. Oyunun hikaye anlatım biçimi de kendine has diyebiliriz. Sonuçta oyunda hiç diyalog yok. Senaryo olarak oyun ne anlatıyor merak ediyorsanız, spoiler vermek istemediğim bazı sahnelere yapılan fan teorileri dışında aslında düzgün senaryo da yok. Bildiğimiz şeyler ana karakterimizin Madotsuki adlı bir kız olduğu. Bu Madotsuki sabahları video oyunu oynayıp geceleri ise rüyalar arasında dolaşan ufak bir kız. Bu kadar. Yaşı falan pek bilinmese de fanbase tarafından ufak bir kız olarak düşünülüyor. Ayrıca bir apartmanda tek başına yaşadığını unutmayalım. Ne bileyim, Madotsuki'nin zorbalığa maruz kaldığı ya da video oyunu oynamasından ve rüyalara vakit ayırmasından depresyonda olduğu, gerçeklikten kaçmaya çalıştığı gibi fan teorileri mevcut ama hiçbiri en nihayetinde kanon değil. Spoiler uyarısı verip oyunun senaryo namına varlık gösterdiği tek yeri anlatayım. Uyarıyorum. Oyunu oynamamış ve oynamayı düşünüyorsanız potansiyel zevkinizi baltalamamak adına ekranda gördüğünüz dakika ve saniyeye gidebilirsiniz.
Pekala, spoiler başlıyor. Oyundaki tüm efektleri topladıktan sonra şu kapıların olduğu Nexus denilen yere efektleri bırakıyorsunuz ve ardından kendinizi uyandırmanız gerekiyor. Bu işlem yapıldığı takdirde oyun kilitleniyor ve yalnızca ending için gereken işlemi yapmak zorunda kalıyorsunuz. Peki ya o işlem ne mi? Balkona çıkıp şu an ekranda gördüğünüz platform tarzı şey yardımıyla balkondan atlamanız gerekiyor. Ardından Credits ekranı geliyor. Credits'te ise sanırım atlayıp düşen Madotsuki'nin kanı var. Oyunun sonu ve senaryo namına en varlık gösterdiği kısım işte burası. Şimdi bu sahne ile alakalı birçok fan teorisi var. İlk başta malum sahneyi dikkatli oyuncuların tahlilleriyle yorumlarsak Credits'te çalan müzik mesela. Şu an arkada kısık halini duyuyorsunuz ama birçok fan bunun ambulans sesi olduğunu düşünmüş. Bir dinleyin. Bundan ziyade fanlar arasında sahnenin en kabul gören teorisi aslında bu sahnenin de rüya olduğu. Mesela Madotsuki malum işi gerçekleştirmek için balkona çıktığında normalde orada olmayan bir platform beliriyor. Ayrıca Credits'te de tıpkı rüya alemlerinden fırlamış gibi bir deniz anası var. Beğenmediyseniz elimizde daha soyut, felsefi bir yorum daha var. Bazı fanlar oyun boyunca gördüğümüz ölüm, depresyon gibi gibi temaların bu sahneyle ölerek sona erdiğine, yani Madotsuki'nin bu sakıncalı düşünceleri bırakıp yerine pozitif olanları eklediğine inanıyorlar. Yorum işi size kalmış. Birçok fan gibi siz de kendi teorinizi uydurabilirsiniz. Ben şahsen Kiyama'nın böylesine soyut ilerleyen bir oyunu nasıl bitireceğini bilemeyip böylesine bir son eklediğine inanıyorum. Spoiler bitti. Spoiler'dan kaçan sevgili izleyiciler, tekrardan selam. Nerede kalmıştık? Oyunu oynadıktan sonra teorilere vakit harcamak keyif verebiliyor. Sonuçta oyun hiçbir skripte bağlı değil ve rüyalar arasında epey farklı temaya maruz kaldığınızdan sizin de aklınıza yatacak olan teoriler eminim çıkacaktır. Kısaca senaryo yoruma çok açık. Headcanon'unuz neyse senaryoyu o olarak sayabilirsiniz. Şu farklı temalar falan dedim ya, gerçekten değinmeden geçmemek lazım. YouTube'da falan belki öncesinde Yume Nikki gizemleri gibi videolara denk gelmiş olabilirsiniz. Böyle videoların olma sebebi oyunda isteyerek ya da istemeyerek tuhaf yerlere gidebiliyor olmanız. Kigiyama oyunun dünyasını zannettiğinizden çok daha geniş tutmuş. Az önce ilk oynanışınızda kaçacağınız birçok şey olacak demiştim. Bu durumu şöyle anlatayım. Oyunu ilk birkaç saatliğine oynadıktan sonra mıy mıy yürümesi biraz sıkmış olacak ki kapayıp sonra bakarım artık diye ertelemiştim. Sonraki gün tekrardan girdiğimde oyuna baştan başlamaya karar verdim ve önceki oynadığımla aynı, tamamen aynı yerleri takip etmeye özen göstermeme rağmen yaptığım ufacık farklılıklar beni bambaşka yerlere götürdü. Oyun düşündüğünüzden çok daha büyük ve bu rabbit hole insanı şaşırtabiliyor. Mesela şu trafik kazası görüntülü yer ilk geldiğimde etkilemişti. Ya da Poniko'nun evinde ışığı söndürdüğünüz takdirde 1/64 olasılıkla ortaya çıkan Uboa.
Oyun bu tarz sürprizlerle, özel anlarla dolu. Kısaca toparlayıp videonun oyunla alakalı kısmını bitirelim. Yume Nikki belki Walking Simulator diyebileceğimiz çok farklı bir estetiğe ve sunuma sahip bir oyun. Korku oyunu demek istemiyorum. Yume Nikki'nin yapmak istediği şeyin korku olduğundan emin değilim. Yume Nikki yalnızca farklı bir deneyim. Oyun dünyasında böyle farklı yollarla anlatmak istediğini veren, arkasında milyon dolarlar olmadan da büyük bir fanbase'e sahip olmuş olan isimleri görünce şahsen mutlu oluyorum. Eğer ki oyunları sanat olarak tanımlıyorsanız Yume Nikki gibi özel, cesur oyunların varlığı oyun dediğimiz türe bir şeyler katıyor. Ondan emin olabilirsiniz. Gelelim şimdi oyundan daha gizemli olan yapımcısına. Yume Nikki'yi yıllar boyunca internetin orasında burasında görmüştüm. Ama gidip araştırıp tam olarak ne olduğunu öğrenmem yalnızca birkaç ay öncesine dayanıyor. Oyunu araştırdığım gün direkt oyunla alakalı okuduğum ilk cümle oyunun yapımcısının Kikiyama'nın yalnızca bir mahlas dışında isminin cisminin bilinmediği ile alakalı olmuştu. Ve bu beni epey bir meraklandırdı. Adamı az araştırdım ama nafile. Gerçekten de Kikiyama ile alakalı hiçbir bilgi yoktu. Elimizde kendi web sayfası, zamanında web sayfasında paylaştığı Yume Nikki'nin nasıl oynanması ile alakalı soru cevap tarzında bir FAQ ve bir adet mail adresi vardı. Mailden ise eğer ki zamanında Kikiyama'nın ana diliyle yani Japonca yazmış iseniz nadiren de olsa kısa cevaplar alabiliyormuşsunuz. Kikiyama anlayacağınız öyle ünlü olma gibi amaçlar gütmüyor. Ama biraz da ruh gibi. Fakat Yume Nikki'yi tamamen bitirmesinin ardından uzun süreli bir yok oluşu var. Kikiyama'nın bu yok oluşuna fanlar teoriler bile uydurmuşlar. Mesela bazısı Kikiyama'nın 2011 Japonya depreminde öldüğüne dahi inanmış. Nasıl denk geldi bilmiyorum ama ben Yume Nikki'yi araştırıp oynayıp ve Yume Nikki ile alakalı video yapmaya ilk karar verdikten hemen sonra Kikiyama geri döndü. Hem de bir röportajla. Hem de Undertale'ın yapımcısı Toby Fox ile olan bir röportajla. Toby malum Japonya'da kendisi gibi tek başına oyun yapan ZUN dahil kim varsa topluyor. Kikiyama'ya da bir şekilde ulaşmayı başarmış. Normalde bu update gerçekleşmemiş olsaydı zamanında aklımda planladığım video tam olarak burada bitecekti. Ancak şimdi videonun son kısmında size Toby Fox ile Kikiyama'nın daha taptaze röportajlarını sunacağım. Bu arada röportajın İngilizcesini aşağıda bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Toby Fox'un Kikiyama ile röportajı. Soru 1. Yume Nikki'nin 0.1a versiyonunu yayınladığında işte bu oyunun son versiyonu diye düşündün mü? Cevap: hayır. Soru 2. Yume Nikki'yi ilk olarak yüklediğim Vector adlı site Cave Story ve Mahou no Akuji ve birçok farklı oyuna ev sahipliği yapıyordu. Zamanında sen de sitedeki diğer oyunları oynadın mı? Cevap: evet. Toby'nin bu soru ile ilgili yorumu. Bunun gibi bir oyunu ücretsiz olarak yaratmak çok fazla özveri gerektiriyor. Bu yüzden o sırada etrafta olan diğer oyunlardan etkilenip etkilenmediğini merak ettim. Soru 3. Yume Nikki bir RPG Maker oyunu. Yayınlamamış olsam bile Yume Nikki'den önce hiç geleneksel RPG mekanikleri olan, yani dövüş ya da level atlama falan filan olan RPG Maker'ın hazır sistemlerini kullanan bir oyun yapmış mıydın?
Cevap hayır. Toby'nin yine bu soru ile ilgili yorumu, başyapıt denilen oyunları yapanlar bile ilk başta acemidir. Yume Nikki gibi bir oyunu yapmak istiyorsanız RPG Maker ile herhangi bir deneyime sahip olmadan bu gerçekten zor olacaktır. Ayrıca Kikiyama'nın balçıklarla ya da başka bir şeyle savaştığımız bir oyun yapması görüntüsü gerçekten de komik. Soru 4. Yume Nikki'yi yapmadan önce Yume Nikki'nin stilindeki canavarlar, sahneler çizer miydin? Cevap evet. Toby'nin cevabı tepkisi. Biliyordum. Bu tarz bir kişi olduğunu biliyordum. Öyleyse bir soru daha sorayım. Eminim yaratık falan dışında da şeyler çizmişsindir. Soru 5. Çocukken tatlı kızlar gibi geleneksel manga stilinde bir şeyler çizip denediğin zamanlar olmuş muydu? Cevap evet. Soru 6. Osamu Sato'nun oyunlarını oynadın mı? LSD Dream Emulator gibi gibi. Cevap evet. Toby'nin soru ile alakalı yorumu. Osamu Sato tarafından tasarlanan LSD Dream Emulator 1998'de piyasaya sürüldü ve Yume Nikki'den önce tek gelen bu tarz oyun. Yani oyunda da gerçeküstü bir dünyada dolanıyorsunuz ve rastgele garip olaylar yaşıyorsunuz. Hem konseptin hem de ortamın Yume Nikki'ye çok benzediğini düşündüm. Soru 7. Aphex Twin'in herhangi bir albümünü dinledin mi? Cevap hayır. Toby'nin tekrardan ve tekrardan soru ile alakalı yorumu. Aphex Twin'in ambiyans müziği Yume Nikki'nin müziğine ilham vermiş olabilir. Ama bunun nedeni Kikiyama'nın müzik konusunda gerçekten iyi bir anlayışa sahip olması da olabilir. Soru 8. Undertale'ı ilk yayınladığımda oyun hiç beklemediğim bir şekilde popüler oldu ve bu yüzden epey strese girdim. Şu an o konuda rahatım. Sen de Yume Nikki ilk yayınladığında benzer bir şeyi deneyim ettin mi? Cevap hayır. Toby'nin soru ile ilgili yorumu. Bu sadece benim kişisel deneyimim ama popüler olmak güzel bir şeyken aynı zamanda sakince yaşamak isteyen insanlar için korkutucu bir şey. Soru 9. Yayınlamıyor olsan bile hala resim çiziyor musun ya da müzik yapıyor musun? Cevap evet. Toby'nin tekrardan soruyla alakalı yorumu. Yume Nikki yapması eğlenceli bir oyun gibi gözüküyor. Bu yüzden Kikiyama'nın müzik ve sanat yapmaktan hala hobi olarak hoşlanıp hoşlanmadığını merak ettim ve sordum. Soru 10. Bu zamana kadar yalnızca evet hayır soruları yönelttim. Ama bu seferki evet hayır ile cevap verilmesi zor olabilir. Hazır ol. Birlikte Denny's'e gitseydik ne sipariş ederdin? Menü yollayacağım. Cevabını bekliyorum. Cevap: 3 çeşit peynirli pilav, kastarole ve karides. Ve bu kadar. Röportaj biraz hayal kırıklığı mı ne? Kikiyama yalnızca evet ya da hayırlı cevaplar vermiş. Daha çok Toby'nin boş yaptığı bir röportaj olmuş gibi gözüküyor. Ama her neyse. Röportajın en son kısmında Toby'nin eklediği bir şey var. Kendisinin söylemiyle en azından Kikiyama'nın hayatta olduğunu öğrendik. Ve Denny's'e giderse ne alacağını. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yume Nikki gibi gizemli oyunlara bayılıyorum. Ve söz vermiş olmayayım ama ilerleyen günlerde belki benzer bulduğum birkaç oyunu da kanalda konuk edebilirim. Hadi görüşürüz.